Edirne'de nehirlerin son sağanaklarla artan su seviyeleri düşüşe geçti. Devlet Su İşleri Meriç'teki sarı, Ergene'deki turuncu ikaz durumunu kaldırdı. Edirne'de son sağanaklarla su seviyeleri artan Meriç, Tunca ve Ergene nehirlerinin debileri düşüşe geçti. Geçen hafta Bulgaristan ve Edirne'deki sağanaklarla Meriç ve Tunca nehirlerinin su seviyeleri artışa geçmişti. Yılın son günü pik yapan debiler düşüş yönlü seyrediyor. Meriç Nehri'nin son artışta pik seviyesi üç yüz yetmiş sekiz metreküp saniyeden, Tunca Nehri ise otuz altı metreküp saniye seviyesinden düşüşe geçti. Son ölçümlerde Meriç saniyede üç yüz yetmiş metreküp, Tunca ise saniyede on sekiz metreküp seviyelerinde kaydedildi.